Aga geri zekalının biri. Bisikletimi <laughs> tipe bak lan. <laughs> Bisikletimi şey yapmış. Üstünde kilit vardı. Ben kilitlemeden koydum garaja. Kilitlemiş. Ulan anahtar yok. Menajer şunu verdi. Telefona dikkat edeyim düşmesin. Ha, sürmemiştim daha önce. Motor sürmüştüm ama bu daha mantıklı bir şey ya. Şu köprü. Böyle bir köprünün üstündeyim. Yerler sıkıntı. Adamlar iyilik yapacağım diye kötülük yaptılar ha. Neyse. Dedim benzin istasyonu var, bir şeyler mi alsak? Neyse ya. Saatten şey boş ver. Belki yol Evet. Eve kadar geldim sağ salim. Relax da nereye relax kardeş? Şunları ver. Gerçeğini relaxlayalım yani. Bugün garip olan birkaç durumla karşılaştım. Garip değil de burada normal. Bana garip geliyor ya. Şimdi ben, ben şimdi ben para kazanmaya daha başlamadım. İki gün oldu işte. Bugün iki pozisyon için sekiz on saat çalıştım. Ve de yüz yüz on dolar falan yaptım bugün bahşişsiz. on iki saat falan çalıştım. Onu da verirlerse. Training day diye, eğitim günü diye vermeyebilir. Çok da umurumda değil ama bundan sonra mecburen verecek. İki gün beleşe çalıştık. Çalıştık da denemez, öğreniyoruz hala çünkü. Detaylarını öğreniyorsun, ne vereceğini. Ben bir restoranda çalışıyorum. Pizza satan bir yerde. Bütün pizzaları öğrendim, şeylerini öğrendim falan filan. Bir sürü ürünü öğrendim. Neyse. Şunu fark ediyor insan. Abi, benim yaşımda çocuklar var orada, yirmi yaşında falan. Garsonluk yapıyorlar. Asgari ücretle başta çalıştığınız herhangi bir iş varsa. Bazı garsonlar günü iki yüz üç yüz dolarla tamamlıyor. sekiz saat çalışıyor veya iki shift çalışıyor, iki vardiya. İşte on saat falan çalışıyor, pardon. beş shift bir, şey beş saat bir shift, beş saat bir shift, on, on saat falan çalışıyor. üç yüz dolar, dört yüz dolar falan yapıyor, evine gidiyor, tamam mı? Çok dolu bir günse öyle oluyor. Normal günlerde iki yüz iki yüz elli dolar falan kazanıyorlar, gidiyorlar. Bu şu demek. on dört Pro Max burada altı yüz yedi yüz dolara, beş yüz dolara bulabiliyorsun mesela. En son model telefon. Oradaki bazı garson kızlar veya bir tane garson Arkadaşım var. Ben aynı yaşadım mesela. Üniversitede okuyor. İki gün, hadi diyelim ki üç gün yüz elli dolar kazandı. yüz yetmiş beş dolar kazandı gün içinde. Üç gün çalışıp hakikaten son model bir telefonu alabiliyor. Veya üç gün çalıştın diyelim, beş yüz altı yüz doların var. İki hafta arka arkaya çalıştın. Haftalık beşer gün çalıştın. Kaç dolar yapıyor abi? Eee, on günü vur iki yüz elli, iki bin beş yüz dolar. iki bin beş yüz doları gidip bir iki bin üç model araba alırsın burada iki haftalık paranla. Neyse ne. O şekilde. O, o insanın canını sıkıyor bak. Materyallerin burada çok değeri yok hakikaten. Yani altmış yetmiş milyar olan bir şey düşün. Burada iki gün garsonluk yapıp oluyor. Türkiye'de garsonluk yapanlar varsa kendinizden pay biçin. Bir garson kaç para maaş alıyor? Asgari ücret alıyor. Hadi birazcık daha fazlasını alsın. dokuz bin lira mı alır? <laughs> altı ay çalışman lazım buradaki herifin iki gün çalıştığı, çalışarak alabildiğini. Bak o çok saçma bir şey ya. Yani. Bakalım biz ne kadar kazanabileceğiz. Akşam akşam insan ekonomiye kafa yorar mı anasını satayım. Yemin ediyorum. Alım gücüne kafa yoruyorum bu saatte. Çok can sıkıcıymış. Öyle. Kapatayım bu videoyu burada. Başta şey yapayım mı lan? İki gün çalıştım, iPhone on dört Pro Max aldım. <laughs> Altın çocuğun bir tane vardı ya. E, alıyorsan al kardeş, bize ne diyor hani, buraya gelin gelin araba aldım işte bir ay çalışmamla falan. Alıyorsan al, at kafası, bize bize niye söylüyorsun? Ay, öyle bir şey koyayım başta. Neyse hadi görüşürüz baba.